Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün yine doğadayız arkadaşlar. Kırçan topluyoruz. Kırçanlar öyle fazla olmamış arkadaşlar ama Aziz Allah Celle Celaluhu böyle toplayabildiğimizi toplayacağız inşallah. Bazen yeni yeni oluyor arkadaşlar. Geçen de biraz toplamıştık. Onlarla beraber karıştırıp dün onlarla beraber karıştırıp kavurmasını mı yapacağız hani?
Aynen. O.
Dün öyle demiştik değil mi? Kavurmasını yapacaktık.
Kavurmasını yapacağız. Dün topladık da. Şöyle bugün de biraz daha gördük.
Biraz daha top.
Onları yapamadık da. Onları yapacağız. Böyle biraz daha şuralarda var iken fazla yok da burada. Orada güzel vardı.
Evet.
Biraz daha dedik onlara.
Şu tarafa doğru bura dikenlere bulaştık.
Gülü seven dikenine katlanır derler ya.
İlla ki
Şimdi bunlar da seviysek dikenlere bulaşır adam. Çünkü bunlar hep diken.
bura bir hafta daha falan anca iyi olur ama o zaman.
Burası daha yüksek ya. Burası şey değil.
Evet.
Buralarda daha güzel olmuştu. Yani orası çok güzeldi.
Ama şuralarda
Vallahi tam olduğu zaman böyle orakların bir üstten toplanmadan tabii toplandığı <laughs> zaman kalmayı da
öyle mi? Hemen toplarla.
hemen toplar da tabii o buranın pazarcıları biliyor da ne zaman yeriştiğini bular.
İlla ki.
Orada da var onları da ne?
Düştün mü? Niye dikkat etmiyorsun?
Buralarda daha yaprakları çıkmamış.
Evet.
Yani şeyler daha yok ama yeter topladıklarımız.
Ha, şunlar mesela.
Yani. Ha üstte bak var, onları sen uzanabilirsin. Ben uzanamıyorum oralarda. Orada var birkaç tane güzel.
Yeter zaten ya öbürü.
Yeter yeter ya. Şöyle zaten
Geç bakayım.
bunları öyle gördük. Biraz heves ettiğimizden öbürleri de hazır yapmamışken beraber haşlar kanlı alemde yeter.
Oo, tamam tamam. Evet.
Biraz burada bir tane güzel var. Bunları da alayım. Düşme tam altına.
Düşme aman gidi bak az. Yarım saat önce düştün.
Düştü. Ayağım takıldığı için ayağıma sahip olamıyorum. Düşüyor. Neren ağrıysa canın orada.
Canın oradadır ha.
Evet. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat nasip etsin.
Amin.
Hastalarımıza şifa, borçlarımıza ödeme kolaylığı
Amin amin.
versin inşallah. Bak daha.
Evet arkadaşlar, şimdi topladık. Eve gideceğiz inşallah. Orada
Onlarla bile yemeğini yapacağız, kavurmasını onları yapmadık henüz.
yapacağız. Evet.
Aha, çok güzeller. Çok taze, gıcır gıcır.
Evet arkadaşlar. Doğadan doğal Karadeniz'imizin yüksek köylerinden, ormandan toplamış olduğumuz melocanları kırçan ve diken ucuyla anılan doğal Otlarımızı bugün burada bu akşam seçip temizliyoruz evimizde. Kavurmasını yapacağız inşallah, değil mi?
İnşallah, evet. Aynen. İnşallah daha sonra yine toplar turşusunu da yaparız.
Evet.
Bunlar çok <clears throat> daha yeni yeni, taze, güzel. Bunlar şu an havalar şey ya, yağışlı ya hiç. Normalde şey olsa karınca olayı bunlarda. Bak bu şimdi hiç böyle şey yaptım mı karıncalar gözükürdü. Şimdi hiç karınca yok. Güneşli hava olsa karınca daha çok olur. Şimdi hiç yok.
Evet. Gerçekten hiç yok karınca.
Yağışlı olduğundandır illaki.
Vay be, bu zamanda da bayağı toplamışık ha. Öyle fazla yani olmadı değil mi kırçanlar yani?
Şimdi <clears throat> bir yerde olmadı. O ilk topladığımız yer orası çok güzel olmuştu.
Daha çok var diye.
Nasıl olmuştu orada. Sonra biraz daha topladık çıkarken ama yolda gördük. Onlar oralarda olmamış pek. O bir yolda çıktığımız yerde çok güzel olmuştular. Yani olmuşlar.
Evet.
Şu üstte, bu üstteki kırmızılar orada mesela bunlar çok güzel. Burasına baksana.
Aynen, hey mübarek.
Kırmızıları uyan öbür taraftan da bunlar.
İlk topladığımız hem yeşiller sonra da.
Bu
He?
kırmızılar sonradan.
Ha, kırmızılar mı?
Bunlar ilk topladıklarımız. Bunlar çok güzel olmuş.
Öyle mi? Ha, evet.
Orası inceydi yani. Bunlar çok güzel baksana.
Ha, doğru. Aynen.
Hı hı. Burası nasıl olmuştu öyle. Ben de oraya hayret ettim yani.
Hey mübarek. Ne güzel gözüküyor ya.
Gıcır gıcır tazelikten.
Evet. O kadar hurda çıktı ya.
Aynen. 3 tane karınca buldum.
İlla ki olur öyle. O kadar.
Yani olur, çok oluyordu karınca da şimdi işte yağmurlu olduğunda fazla yok herhalde. Biraz soğuk ya. Sıcak oldu mu karıncalar hemen geliyorlar.
Yıkayacak mı bunları?
Yıkayacağız. Yıkamadan olmaz. Yıkamamız lazım. Bunlar yeter. Biz gibi iki kişiye daha fazla fazla.
Yani bayağı çok.
Şöyle yapalım, bir yandan su aksın bu.
Bunları sabah şey yapacağız değil mi?
Evet, haşlayacağım bunları, sabah kavuracağım.
Şimdi mi haşlayacağım?
Şimdi haşlayacağım. Suyunu kaynatmış. Sobanın üstüne su.
Sobanın üzerinde mi?
Aha, su kaynıyor sobanın üstüne. Haşlayacağım. Sabah hazır olsun.
Sefer tamam değil mi?
Tamam.
Bunda zaten şey olmaz şöyle. Tamamen yüksek yer.
Öyle toprak falan, çamur falan olmaz ama yine de toz falan olur da. Yağmur da çok yağdı ama yine de toz olur üstünde işte. Ben size iki sefer yıkadım. Haşlayacağız. Haşladıktan sonra da yıkarak bir iki sefer o da yeter.
O suda kaynıyor ha.
Su kaynıyor aynen. Su hazır. Şöyle kaynar suya girdiği gibi kendini değişiyor. Kırçanlar, melocanlar, diken ucu,
Başka da var mı?
zimbilek. Biz zimbilek derdik.
Neydi? Zembelek mi? Zimbilek.
Biz yani zimbilek diyoruz da yani.
Neyse ona benzer bir şeyler yani. Değil mi?
Evet, biz öyle derdik de. Böyle oldular şimdi yemyeşil.
Hemen nasıl yeşilleniyor öyle?
Kahverengileri de yeşillenir şimdi. Kaynadı mı hemen yeşil kalanlar da gider. Kaynar suya gidiyor, değişti. Evet, şimdi kaynasınlar. Pişsinler, tamam olsunlar.
Evet arkadaşlar. Kırçan diken ucu otlarımız pişti. Yani haşlandı değil mi? Haşlandı mı pişti mi?
Pişti. Haşlandı, pişti. Aynı. Bayağı bir yakıyor ya. Tencereye şey yapamadım. Şöyle bir yıkayalım. Sabaha kadar suya koyacağım. Soğuk suda dursun. Yani şimdi soğuk suda durmasına gerek yok da. Şimdi yakmayacağım için suda bırakacağım. Bir sefer yıkayayım, ondan sonra soğusun. Gözlüklerim buhar oldu, göstereyim.
Evet, tamamdır değil mi?
Evet,
Şimdi bu böyle.
sabah inşallah yapacağız.
Sabah kahvaltıda kavuracağız inşallah arkadaşlar.
Devamlı.
Şimdilik hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
Evet, <clears throat> kaldığımız yerden akşam devam edeceğiz şimdi. Biraz tereyağı koydum, biraz sıvı yağ koydum. Ve soğanımızı doğrayacağız.
Televizyonu açsaydık karşıdan gözüküyor.
Televizyonu çekme.
Sarımsak da mı var?
Sarımsak da var 2-3 diş ama sarımsakları biraz daha sonra koyacağım.
Soğanlı, sarımsaklı
Şimdi koymayacağım.
diken ucu kavurması değil mi?
Evet.
Melocan.
Kırçan.
Normal şey ismi kırçan herhalde değil mi? Daha çok böyle.
Yani biz kırçanlı dediğim gibi işte şeyde diken ucu işte zimbile. Biraz onu farklı
Diken ucu zaten dikenin ucu olduğu için.
geçen sene bir arkadaş söylemişti. Onlar da hani bizim millet değil de o az daha farklı ama benziyor. Ona benzer bir şey söylemişti.
Bu hep suda durdu değil mi akşamdan beri?
Su da aynı ama durmasa da olur yani. Da biz suda bıraktık. Şöyle yağımızı koyalım ki
Kararmasın diye mi?
o kararmasın şey gibi. Bunları <clears throat> sızdıra doğrayalım.
Bu haşlandığı zaman şey olacak değil mi?
Onlar tabii biraz kızarsınlar.
Şey kızardığı zaman haşlandı.
Onlar kızarırken
Şeyi sonra mı sarımsak?
onları soğanlar biraz olduktan sonra.
Arkadaşlar bu videoyu toplarken bir takipçimiz bu video geçen senenin diyor. Buradan tarih verelim. Geçen seneki çekilen video bu senenin tarihi verilmez. Bugün
Geçen seneki zaten bu videomuzu da izlerse anlar.
4 Nisan 2025.
Geçen sene mutfağımız yoktu. Bu sene mutfağımızda ilk.
Burada mıydı abi?
Yani burada da olsa o da
Yok, topladığımıza şey etti buna. Bunu şimdi aşağıda ormanda topladığımız
tamam şimdi yani topladığımızın hani başka video ama
şimdiliği bu kadar açmamış yapraklar şeylerden diyor.
tamam işte yani geçen sene de bizi izlemişse bu sene yeni olduğunu bilir.
Hı?
Bunlar topladığımız kırçanlar. Yani onları yapayım.
Ne? Ya olabilir şey olur.
Ve belki hani şimdi diken ucu hani biz de şaşırdık nasıl olduğunu. Öbür tarafta çok az çıkmıştı.
Çok az. Hı.
Orada çok güzel var idi. Ve sadece de orada vardı.
Orası artık rüzgar mı almamış, ne yapmış, nasıl olmuş?
Olabilir.
Gerçekten güzeldi.
Bunları birleştireyim, bunları doğrayacağım.
Hava açtı, bugün gübre atılmaz. Ne yapacağız?
Yağabilir yine belki bak sen hava durumunda yağmur varsa atarsın, yoksa atmazsın.
Oldu mu onlar?
Yok daha öyle o kadar kolay nerede? Bunları öbür videomuzda yine bir takipçimiz sorayım nasıl pişirirsin. Bu videomuzu da izlerse pişirmemiz nasıl pişirdiğimizi bilmeyen arkadaşlar
Onda doğru demişti bir takipçimiz.
yani biz böyle pişiriyoruz. Seçip temizleyip suda pişirip haşladıktan sonra kavurmasını yapıyoruz.
Videoda görüldüğü gibi değil mi? Aynen.
Aynı videoda var yani baştan sona.
Önce ne yapıyorsun? Yine bir anlatırsan iyi olur.
Seçip temizleyip yıkadıktan sonra suyu kaynatıp kaynar suda haşlayırım.
Evet.
Soğuk suda da haşlanır herhalde ama soğuk suda ben hiç haşlamadım. Şöyle kaynar suda yumuşayana kadar haşlayırım. Ondan sonra sızdırıp biraz suyunu sıktıktan sonra böyle doğrayıp soğanlı, sarımsaklı, istersen yumurtalı, istersen sade.
Bu yumurtalı olacak ha?
Yok, ben yumurtalı yapmayacağım. Ben kahvaltıyı yumurta haşladım. Bunu sade yapacağım.
Hmm. Neyse ben yumurtayı üstüne ufatırım.
Evet, sen koysun üstüne yumurtayı. Aynen. Yani ama bunu buna koyabilirim.
Bayağı da varmış ha.
Yani burası dedim ya, biz gibi iki kişiye daha yeter.
Sanki yanıyor şeylerin kenarı.
Bir karıştırsana.
Bu kaşığı böyle bıraktık mı orada yanmıyor mu ucu?
Bırakmamak lazım aslında da bazen unutup bırakabiliriz. Bazen bırakmıyorum.
Tamam mıdır?
Biraz daha olsun, sarımsakları koyacağız daha olmadı. Şöyle sarımsaklarını da doğrayalım. Ben 4 diş benim sarımsaklar ama incelerinden olduğu için toplasam böyle bir diş kadar ancak var.
Çayımız demli değil mi?
Çayımızı demledik, yumurtamızı da haşladık. Burada haşlanıyor. Haşlanmış bu olana kadar o da tamamdır. Bu da tamam sayılır neredeyse hemen hemen. Sarımsağımızın böyle biraz şey çıksın.
Tamam değil mi?
Tamamdır. Şimdi bekleyeceğim.
Azıcık daha acı pul biber koyacağım. Tuzunu da unutmayalım bu arada. Tuzunu da atalım. Bu biber çok acı. Fazla olmasın. Olmazsa ben tabağımın üstüne koyup sen yemezsin sonra yoksa. Evet, bundan iyi kahvaltılık var mı? Yok. Bence yok.
Yok tabii.
<laughs> Bence yok.
Rabbime şükürler olsun.
Hemen hemen yaptık.
Ya neredeyse yanıyordu.
Tamamdır.
Sen böyle doğal şeyleri çok seversin değil mi?
Ben marketteki hazır kahvaltılıklarını hiçbir çeşidini yemem. Peynir yemem zaten. Markette de olsa köyde de olsa biraz şey tabii ama köydeki taze olanı yerim. Ama marketteki hiçbir peyniri yemem.
Evet.
Kahvaltılık marketten yumurta, zeytin. Onun dışında hep doğadan doğal böyle otlar benim için en güzeli. Öyle üstüne bir iki tane yumurta.
Bu zeytini el yapımı İzmir'den değil mi? Bak daha şey olmamış.
Evet, o da doğal zeytin.
Tamamen doğal. Reçeller zaten kendi yaptıklarınız.
Reçeller de kendi yaptığımız reçeller aynı. Doğadan doğal en güzeli.
Evet.
Bahçeden, doğadan hepsi de güzel.
Sizlere de hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.